Evet, sonunda beklenen tanıtım yayınlandı. Tabi izleyicilerin beklediği bir tanıtım mı orasını bilemem. Bir dakika uzunluğunda bir tanıtım yayınlandı. Uyarmak gerekirse bu videoda spoiler yok. Sadece yayınlanan tanıtımda neler olduğunu, işte gözden kaçan detayları vesaire anlatacağız. Fragman aynen şöyle: muhafızlar elinde tabutla oyuncuların kaldığı odaya gidiyor ve tabutun içinde Gi-hun çıkıyor. Sonrasında yeni bir oyundan kesitler gösteriliyor. İşte kırmızı topu seçenler ile mavi topu seçenlerin kavga edeceği bir ölümcül oyun dönecek. Oylamalar devam ediyor. Gi-hun eli kelepçeli olduğu için biliyorsunuz oylamalara dahil olamıyor. VIP'ler gösteriliyor. Junho adayı buluyor. 246 numaralı oyuncu tahminlere göre yaşıyor. 222 numaralı oyuncu ağlıyor ve tanıtım bitiyor. Fragmanın sonunda bir bebek sesi var. O bebek 222 numaralı oyuncunun bebeği. Hatırlarsanız bir videomda o bebeğin doğacağını söylemiştim. Ancak 222 numaralı oyuncunun öleceğini söylemiştim. Bebek doğuyor. Zaten bunu hiç üstü kapalı bir şekilde değil de direktmen böyle açık şekilde göstermişler. Anneye ne olacak belli değil. Hatırlarsanız 3. sezonuna ait 5 fotoğraf yüklendiğinde tabuttaki kişinin kim olduğunu herkes merak etmişti. İşte Gi-hun mu çıkacak acaba, onun arkadaşı mı çıkacak diye. Yani Gi-hun çıktı bu kişi. Muhtemelen isyan başlattığı için Gi-hun tabutlu oyuncuların kaldığı odaya getiriliyor. O sırada verilmek istenen bir mesaj var. İsyan çıkartırsanız işte size olacaklar budur demek anlamına geliyor bu. Devam edelim. Yeni oyunlardan sadece bir tanesini gösteriyorlar. Tabii benim aklıma şöyle bir tahmin, teori geldi. Özel bir fragman bence bu. Çünkü ikinci sezonun ilk tanıtımında da sadece bir oyundan kesit göstermişlerdi. Diğer fragmanlarda diğer oyunlardan da böyle kesitler göstereceklerdir. Netflix tanıtım fragmanında kırmızı top, mavi top görmüştük. İşte bu oyun takımlar halinde oynanacak. Kırmızı topu seçenler ile mavi topu seçenler arasında bir fight, yani ölümcül bir dövüş oyunu olacaktır bu. VIP üyelerin de geleceği konuşuluyordu. Yeni VIP üyeler gelmiş. Biliyorsunuz birinci sezondaki gibi böyle aynı kişiler yok diyelim biz. Kadın VIP'ler de var. Özellikle dikkatimi çeken buydu. Kadın VIP'lerin gelmesiydi. Dediğimiz gibi oylama devam ediyor. Ve Gi-hun bu oylamalara karışamıyor. Çünkü eli kelepçeli olduğu için buna izin verilmiyor. 149 numaralı oyuncunun oğlu galiba ölmüş. Bu sonlara doğru fragmanın çok hızlı geçtiği için bunu çok fazla görmeniz mümkün değil. Ancak gözden kaçan detaylar işte bunlar oluyor. Tanıtımda kadını ağlıyordu ve ikisi kırmızı top mavi top oyununda rakip olacaklar.
Devam edelim. 246 numaralı oyuncunun yaşıyor olma ihtimali var. Çünkü tanıtımda ona benzeyen biri var. Ya saç tıraşı, işte yüz ifadeleri, yüz hatları benzeyen biri var ve 11 numara gardiyan onu öldürmedi ve onun kulağındaki çipi çıkartıyor. Sonrasında onu ve kendisini adanın dışına çıkartmaya çalışıyor. Fragmanın bir sahnesinde subayın askerleri böyle harekete geçirdiğini görüyoruz. Ve yine tahminlerime göre bunu gören subay dediğimiz gibi askerlerine emir veriyor ve 11 numaralı gardiyan ile 246'nın peşine düşüyorlar. Oyunların sonlandırıldığı yani bittiği demek daha doğru bir sahne var. Oyunların sonlandırıldığı yani bittiğini gösteren bir sahne var diyelim düzeltmek gerekirse. Çünkü domuzcuk kamerası biliyorsunuz oyunların oynandığı zamanlar tepede asılı bir şekilde duruyordu. Ancak fragmanın bir sahnesinde yerde duruyor. Yani oyunları kazanan birisi var. Dedektif Junho dediğimiz gibi az önce ilk başta dediğimiz gibi adayı buluyor. Ve bana göre 11 numaralı asker ile oyunları böyle sonlandırmaya çalışacak diyelim. Ve 11 numaralı asker birinci sezonda gördüğümüz oyunların gizli belgelerinin bulunduğu odayı da ateşe veriyor ya da vermeye çalışacak, artık yakalanır mı yakalanmaz mı onu bilmiyorum. Dediğimiz gibi 222 numaralı oyuncu ağlıyor ve dediğimiz gibi yine bebek sesiyle tanıtım kapanıyor. Fragman çok kısa ancak beklenen fragman bu fragman değil çünkü hiç konuşma yok. Sadece bir tane oyundan kesitler veriliyor ve sahneler çok hızlı bir şekilde geçiyor. Ya bir iki adet daha fragman verilir diye tahmin ediyorum. Çünkü bir ay kaldı dizinin başlamasına. Yani bu Haziran'ın başı gibi bence. Bir iki fragman daha hızlı hızlı verilir ve artık 3. sezon yani son sezon başlar diye düşünüyorum. Videomuz bitmiştir. Bu videomuzda Squid Game'in 3. sezon tanıtımını inceledik ve gözden kaçan detayları ele almaya çalıştık. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.